Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün WoW haritası oynayacağız, bir tane normal bir parkur. Ee, burada küplü müplü bir parkur var. Tek kişili, takım boyutu sekiz diyor ama ben daha hani tek kişiye girdim. Otomatik çevir, aç kardeşim aç. Parkur çok kolaydır. Tırmanma, tutma gerektirmez. Güzel ışık keyfini çıkarın. Yani arkadaşlar basit bir parkurla başlayalım dedim. Oğlum yeter ha. Yani arkadaşlar basit bir parkurla başlayalım dedim. E, bu parkuru bitirmeye çalışacağız. İnşallah da yapacağız. Bakalım. Ben ama böyle parkurların prosu falan değil. Ben hiç parkur geçemem. Ama abi bu beta sürümü diyor. Oyunun niha tam temsil etmez. Beta sürümü. Bu nasıl beta sürümü ya? Ne oluyor oğlum, altınlar patlıyor. Ee yani millet nerede? O zaman hani sekiz kişiydi, hani millet nerede? Bu ne oğlum? Hani millet nerede? Oğlum yalnız bu parkuru bitirmek bir ömür ister bence. Evet öldük. <laughs> Deneyelim dedim ama olmadı. Tamam, demek ki böyle yani. Ama biri öldü, o ben miyim? Sağ solda çıkan. Anam dur lan. Tutunma içermiyor parkur. Tamam basit. Ama zıpla. Fulya Mehmet öldü. Senin sıfatın bas bas. Ben malım ya. Allah da benim bin belamı. Ha bu zıplama şeyi niye bu kadar küçük? Bak konfeti falan saçmayın. Ağzınızı yüzünüzü bir şey saçarım. Bunlar ne? Bunlar araba mıdır? Nedir? Siz nesiniz lo? Senin. Akıllı saat aldım arkadaşlar. Yine akıllı saat aldık arkadaşlar. İleride değişti. Şu zıplanıyor. Şimdi ha. Kontrollerden toplama toplama değil. Butonlar ha. Şunu büyüt azıcık. Mincik ya. Biraz fazla mı büyük yaptım ben? Yo bence iyi, ideal. Oğlum bak otomatik koşuyor ya. Bak git beni yiyor sinek ya. Arkadaşlar bu video biraz keyifsiz mi? Değil mi anlamadım. Şu an bayağı bir sakin geçiyor. Bak sinek git şimdi kafana.
Bak bir de checkpoint'te almadım, gidiyordum bak. Sinek bak, eğer bir daha gelirse sen ananı bak. Ya! Sinek sokacağım şimdi senin beynine ya. Allah belasını versin bu sineklerin ya. Küfür için özür ama yani. Abi gıcık olanlar var mı şöyle minik sineklere, bir de öldüremiyorsunuz ya. Durmadığı sürece ölmüyorlar. E bu kadar basit bir parkurda ölüyoruz. Çok kolaymış ya maşallah ananın. Nikah. Görmüyorum yalnız ben şu an nereye bastığımı. Dur. Oh. Tükürüğümü yuttum az önce, ağzımın tadı gitti. Peh. Oo. Anne! Ah! Şu an o yandan kulağı yarıldı. Ah, gidiyorduk. Buradan bunu atlamayacağım. Buradan buna. Buradan buna. Buradan buna ve buna. Yeah. Bu kadar mı? Bu muydu? Tuh sana ya. Arkadaşlar o zaman bir şu parkurda oynayalım bakalım. Yap kardeşim şunu. Biraz, yani ben bu kadar basit biteceğini ve çabuk biteceğini düşünmedim. Üşenmiş herhalde yapmaya. Bunu oynayalım arkadaşlar. Bakalım zor bir şeye benziyor. Birazcık da bunu oynayalım. Yüksek ihtimalle bunu bitirene kadar video çok uzun olur ama. Şunu bir daha gösterme. Hı. Yani bunu deneyelim bakalım. Orta ve kolay zorlukta bir harita ve türünün ilk örneği haha. Ne diyorsun dayı? Yalnız e, niye bu kadar kısa sürdü anlamadım. Bu, bunu bitirene kadar yüksek ihtimalle bayağı uzun sürebilir. Evet. Daha şey iyi. Hadi ya başla artık. dört, üç, iki, bir başladı. Ya bu da inşallah bu kadar çabuk bitmez. Biterse de neyse arkadaşlar. İki parkur yapmış olduk. Evet de abicim. Oğlum bu hız ne? Bayağı hızlı yapmış. Başım döndü oğlum. Aa bak bu daha güzel bir parkur. Bunların ne olduğunu anlamamıştım ama. Şurada şeker gibi şeyler gördüm. Ay bayıldım. Oğlum bu ne lan? Öküz gibi zıplıyor. Baksana. Utanmasa ikisini birden zıplayacak. Oha kanka yani. Ama bu da bir zorluk aslında. Ne? Nereye atlayacaktım ben? Bir dakika dur şimdi anlarız. Nereye gideceğiz? Aşağı mı? Soradaki checkpoint aşağıda. Aşağı gidiyoruz herhalde.
Galiba evet, oraya tutunacağız. Ben direkt üstüne uçtum kanka. Herhalde ucundan tutunacağız mı anlamadım bu arada. Bunlardan geçemiyoruz. Başka da bir geçiş yok. O zaman orası zaten checkpoint'te orayı gösteriyor. Tutun! Nasıl yapacağız lan biz? <laughs> Evet, benim takıldığım yer besbelli oldu. Abi bak oradan nasıl tutunmuyorsun? Oyunda bug var. Daha öküz gibi uçuyordun ya. Ananın çok uçtuk çok. Uçtuk! Yeter. Yeter, boğazım ağrıdı bak parmaktan. Tutun. Allah belanı arkadaşlar. Gıcık oldum. Ben kesin buraya on dakika boyunca yapmaya çalışacağım. Ve yapamayacağım. Ananın. Oğlum bir dakika ya bak. Daha saçma bir şey var bakın şimdi. Ya bak. Buraya atla diyor ama zaten orada bir geçiş var yani bak. Şu balon gibi şeyler var ya, onların zaten üstüne atlayarak buraya geleceğiz. Ya da öyle başka, ha böyle gidiyor. Bunlar kağıt mı? Aha! Orada ben daha bir şey takıldım. Bir dakika bir dakika dur. Bazıları bazıları gerçek, bazıları sahte mi onların? Daha önce çünkü birine tutundum. Gibi, yani tutunuyor gibi oldu. Aha! Gördün? Tamam abi, bazıları gerçek o zaman. Bir dakika dur bakalım şimdi. Ya! Sen zıplamanı şimdi tamam ha. Sinir ya. Bak. Daha yeni tutundu piç. Daha yeni tutundun. Şimdi bok ortası olduk da bok. Nereye gideceğimi söylemiyor da aptal. Buna mı tutunacağım? Tutunmuyorsun da. Bak tutun artık. Delireceğim. Delireceğim. Bak ya. Kağıt abi o zaman onların hepsi. Daha ne tutunuyor gibi oldu ama kağıt. Tamam da abicim. Mal. Şu balonun gibi şeylere mi? Yok. Bu şey mi? Daha yakına, en yakın yer neresi şu an benim atlayabileceğim? Şu şemsiyelerin oralar. Yani buralar.
Bir dakika, atlayarak o checkpoint alabilir miyim? Deneyeceğim. Dene. Dene yarını. Atlayarak. Hayır. Ya of. Anlamadım bu arada mantığı. Bakalım. Dur. Ne burası? Tamam, başka parkura geçelim. Çıkalım bundan. Çünkü yapamadım, anlamadım. Saçma. Allah'ın belası. İşte. O zaman ne yapalım? Şöyle de bir parkura girelim bakalım. Bakın canlı canlı hiç denemiyorum. Ne yazmış? Yine aynı arkadaşımız mı bu? Yok değil. Bak farklı. Ne diyor? Çevirmiyor. Tamam olsun. O eğer yapamazsak ya parkur dene, denedik. Yapamazsak bir birkaç elde şey gireriz. Bir, başka bir oyun gireriz. Bir şey yaparız. Yani abi ben anlamamışım. Bu temayı oynayın demiş kesinlikle. Bak bu güzel bir şeye benziyor işte. Anam bu ne lan? Bak abi adam detaylarına kadar düşünmüş. Böyle yapın abi haritaları. Bak ne güzel, bak çiçek böcek. Oh dünya. Tamam başladık, hadi bakalım. Bir videoda üç parkur oynadım yazacağım bu videonun başına. Bu da bunda da biraz fazla zıplıyoruz. Bunlar ne kardeşim? Gülen mi adam? Gülen adam. Ana ne güzel su akıyor. Şelale. Bu ne? Güzel. Ana! Uuu, adama bak. Ne güzel yapmış yağmur detayları falan. Mesela ben şuradaki checkpoint alınca da ee, güneş mi açacak mesela? Çok iyi yapmış. Ben öbür arkada öbür adamların mesela bazı adamların videolarını izliyordum. Hiç böyle şeyler yok. Bayağı güzel arkadaşlar. Eser kodu zaten sol üstte görüyorsunuz. beş yüz doksan beş e, dokuz bin beş yüz üç. E, böyle bir eser kodu var. Bence güzel bu arada. Ölmeme değdi. Çünkü güzel parkur. Ama keşke buradan başlatmasaydım beni. Sıfatını sik. Abi yeter artık, bak şu şey yağmur moralimi bozdu şimdi. Neden bilmiyorum ama şu uçlarına siktir git o zaman. Siktir git. Heh ya bu ya bu.
Hoppa, buralarda geçtik mi? Bunlar basit aslında ama ben ben aynen ben biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle şeyler. Bu ne lan? Bu ne? Bu köpeğin ağzındaki örümcek mi? Yoksa bir tık bana mı öyle geldi? Hoppa, tutunduk. Benim Uy, benim karakter nedense tutunmuyor. Yalnız checkpoint alma yerlerini e, şöyle şelaleli yapması güzel olmuş. Güzel bir detay. Oh, gül. Anam şimdi hava açtı. Çok güzel detaylar. Senin yumruk. Kuzum sen niye oradasın? Sen niye eğiliyorsun? Ya Allah bismillah. Ya Allah. Ya Allah. Oh, şurası bitiş mi? O bu parkur uzun arkadaşlar bak. Adam emek vermiş. İki taş koyup bitirmemiş. Ana checkpoint görünmüyor. Ya bak yine yağmur yağdı. Abi yağmur yağınca nedense benim moralim bozuluyor. Sinirim daha çok geriliyor. Oh. Çok konuşmayacağım. Çok. Oy. Nasıl bir ses lan? Siktir git. Ya delireceğim. O ne lan? Bir şey uçtu arkadaşlar aşağı. Bir şey kırdım. Boşmuş. Poşet uçtu. Ya oğlum bak beni delirtmeyin. Şöyle parkurlar yapmayın. Beni delirtmeyin. Arkadaşlar galiba daha yeni sizin kulağınızı s**tim. Ben de böyle oyunun Aa!
Arkadaşlar tamam. Bu videoya bu kadar olsun. Çünkü yoksa ben bu oyunu koyacağım. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman bay bay. Bugünkü video biraz kısa oldu çünkü sinir oldum. Sinir küpü oldum. Ee, bu videonun başına üç üç farklı parkur oynadım. Sinir küpü oldum yazacağım. Bu parkuru bir ara yine geçmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yarın nasıl bir video gelsin yazın. O zaman bay bay. Sizi seviyorum. Karnesiniz. O zaman ne diyoruz? Bay bay. Bay bay.